Hey you, 뭘 보니?
Herkese selam arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz okul olduğu için. Ben de bu yüzden bugün sizinle beraber 7. sınıf ders çalışma günlüğü çekmek istiyorum. Bugün sadece 30 soruluk bir paragraf çözeceğim. Onun videosunu çekeceğim. Ama yine de umarım eğlenirsiniz.
Arkadaşlar böyle tabii ki de hızlandırdım yani, çünkü eğer hızlandırmasaydım bu test çözme işi 18 dakika olacaktı tam olarak. Yani buna rağmen ilk en baştaki soruyla bayağı bir uğraştım ve boş bıraktım. Yani ve merak etmeyin, 30 soru çözmeye başardım arkadaşlar. Böyle bu şekilde çözmeye devam ediyorum gördüğünüz üzere. Yani bence grafikli sorular bana göre kolay geliyor arkadaşlar. Size göre kolay geliyor mu bilmiyorum. Aslında sözel mantık da iyidir aslında arkadaşlar ama neden sorular böyle uzun uzundu? Yani öyleydi işte. Daha devamı arkadaşlar, yetmedi çünkü süre. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar aslında böyle ders çalışma videosu çekince çok daha fazla eğleniyorum. Yani bence gayet güzel arkadaşlar. Yani öbür türlü aslında dün sadece 15 soru çözmüştüm arkadaşlar. Ki bu dershane ödevi olduğu için hocalar 30 soru çözmemizi istiyorlar. Böyle yani aslında hep böyle arkadaşlar yani. Söyleyecek bir şey yok. Ama yine de çok güzel. Yani izlemesi keyifli en azından. Bu şekilde çözmeye devam ediyorum. Ben en iyisi sürekli konuşmayayım arkadaşlar. Zaten 4 saniye kaldı.